Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün mağara gireceğiz. Mağaraya gireceğiz. <laughs> Mağaraya gireceğiz değil. Mağaraya gireceğiz.
Ara yapmayacağız. Direkt buradan ineceğiz biz.
Aynen.
Allahu Ekber şeklinde.
Evin altından gideceğiz arkadaşlar.
Al şu kazmayı sen.
Dışarıdan girmeyeceğiz. Aynen. Ekipmanları alalım. Lazım olacak. İşte kömür toplayacağız. Önümüze yaratıklar martıklar geçecek herhalde. Artık
Onları da yerle bir edeceğiz.
aslında üstümüzde fazla bir şey yok da bir de bu arada skinlerimizi değiştirdik. Evet. Şöyle ben göstereyim. Onunki böyle, benimki böyle. Biraz bize item yapsana böyle şey, kalkan malkan yap.
Bunları yapamayız ya.
Böyle mi gideceğiz? He?
Zaten zırh yapılmıyor. Tek tek toplayıp alacağız.
Tamam hadi gidelim.
Dur. Sen devam et.
Yolu sen biliyorsun, ben bilmiyorum zaten.
Açmaya geldim.
3 tane şeyimiz var. Evet aldık. Ya zaten gideceğimiz yere kadar giderik ya. Yaratık çıkarsa en fazla yarasa falan çıkar veya zombi. O patlayan bir tane var ya, ben tam bilmiyorum.
Tamam, sen
Şunu kırayım mı?
şuradan kazmaya başla.
Yalnız yanımıza meşale aldın mı? Karanlıkta kalmıyor bak.
Aldım aldım.
Tamam. Önlemimizi alak da sonra sıkıntı çıkmaz. At bir tane.
Sen oradan kazma, sen yukarıdan kaz. Yan tarafı kaz sen.
Yukarıdan mı?
Aynen yan taraf. Öyle değil, öyle değil, bak bak öyle değil.
Ne taraf?
Bak gel yanıma. Şöyle bak.
Ha tamam. Anladım. Tamam çekil.
Bir altını kazacaksın. Ha, öyle öyle gideceğiz.
İnşallah önümüzde bir şey çıkmaz ya. Boku yerik. Zırh yok, hiçbir şey yok. At bakayım bir meşale, çok karanlık oldu. Buradan mağaraya gidecek mi ya? Ne bileyim.
Ara yapmayacağız ki. En sona gireceğiz zaten. Aa bak bulduk hemen.
Aa.
Altın bulduk.
Altın evet. Yo bunlar altın değildi ya. Ne bileyim.
Bunlar altın. Yok bunlar demir demir.
Aynen bunlar demir.
Şunları katalım ya, fazlalık yapmasın.
Böyle böyle işte şey yapacağız. Ben bir tane daha demir buldum.
O gele gele bir şey oldu ya. Yukarısı güzel oldu.
Böyle böyle bulacağız işte. Bana niye vuruyorsun kardeş?
Ben vurmuyorum, şeyler böcekler vuruyor. Bunlar ne? Onlar ne onlar?
Böcek bunlar ya.
Aa, yemek almadık yanımızda, yemek var mı?
Yok.
Aa, gidelim al. Ben alacağım, sen yap.
Sen git al gel.
Oğlum çok derine gitmişik ya, baksana. Ya neyse, sorun değil onlar.
Kardeş onlar geliyor ya.
Mağara için zaten yapıyoruz.
Onlar sıkıntı ya. Ben de diyorum kim vuruyor? Aa geldiler bak bak bak.
Dik alayım yanıma. Yanlarımızda of, kim vuruyor bana ya? Neyse.
Buralarda çok var onlar ya.
Bana birisi mi vuruyor? Ben niye ölüyorum?
Yok.
Bak canım gidiyor benim.
Duvarlara yaklaşma.
Al bakayım. <clears throat> Evet. Ne yapıyorsun? Buradan mı gideceğiz? Orayı kapattın mı?
Kaç gidiyor. Aşağı doğru in aşağı.
Ah.
Hadi buraya.
Kapat ya. Tamam.
Bak sesleri duydun mu?
Bu ne sesi?
Bilmiyorum, duydun mu?
Ne sesi?
Bilmiyorum valla.
Herobrine mi ne o? Hani var ya bir tane yaratık.
Sıkıntı var galiba. Merhaba Brian.
<clears throat> At meşale.
Yukarıdan yandan insene sen.
Yana tamam. Ya şurayı bir kıramadım. <gasps> Of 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 of, kapat şunu.
Oha lan. Lan. Veletlere bak sen lan. Ne oluyor lan öyle?
Bunlar niye? Ha?
Lan niye bu kadar çok çıktı?
Abi böceklere bakar mısın ya, bizi öldürecekler ya. Şerefsiz.
Bir altında açık önümüze. İşte demir. Ben bunları hep karıştırıyorum ya.
Kömür, demir.
Allah ne verdiyse toplayacağız artık.
Ya bunları toplamazsak olur da bir mağaraya gitseydik. Bir yolunu görseydik.
Mağara için ilk önce bir demir lazım. Alacağız içeri falan filan.
Demirler ne yapacağız?
Zırh yapacağız kendimize.
Demir toplasaydık.
Demir topluyoruz biz zaten şimdi. Bak kömür de çıktı. Kömürle meşale yapacağız.
Ah. Demir değil mi bunlar? Yok. Kömür. Kömür.
Aa, kömür altında demir çıktı. Aa, bir demir daha.
Ya bunları bula bula zaten yolu buluyoruz herhalde ya.
Aynen ya. Sende kaç tane demir oldu bak bakayım.
3.
Sende 21 tane oldu.
Al bakayım.
Demir diyorum, kömür değil.
Çapraz doğru, bir dakika, çapraz gitsek nasıl olur acaba?
Gitme gitme. Şeylerden bir daha çıkacak bak. Gel gel, biz buradan inmeye devam edelim.
Niye devam edelim?
Sen in, ben şuraya kapatayım.
Allah.
Sen kapatma kapatma. Sen in aşağıya doğru.
Tamam sen yaparsın oğlum.
Sen bırak lan bana.
Ya taş gereksiz ya.
Ya, fırın falan yapıyoruz. Önüme gelme lan sen. Sen yandan yap. Kömürleri toplasana.
Topluyorum da bir ışık atsana, çok karanlık oldu.
Çok demir var burada ya. Ev koyduk ya.
Ha. Aa, yol açıldı. Yemin ediyorum sana yol açıldı. Gel gel. Oo, çabuk meşale kat ya.
Ne oldu lan? Bekle geliyorum.
Hatta iki tane yol var.
Siktir.
<gasps> Aa, buraya şey geldi. Ok fırlatan geldi. Ah, iki tane var.
Çık yukarı çık.
Şey geliyor ya.
Creeper'a bak.
Hepsi orada, hepsi orada. Kaç. Kapat. Orada iki tane yol vardı bak.
Kapatmıyor, kapatma.
Biri aşağı doğru gidiyor, biri sol tarafa doğru gidiyor.
Nasıl yapacağız? Tamam biz yukarı çıkalım şimdi. Gel.
Oo, ok yemişim. Lanet olsun adamım. Şu boşlukları kapat, şey yapak ya.
Bayağı bir inmişiz ama.
Bayağı binmiş, evet. Çok olmuş ya ineli yani harbiden. Şunu alayım da.
Demirleri bir kızartayım. Şöyle atalım şuraya.
Ya tahta kılıç yapsam ne olur ya, tahta armor. Bu merdiven çok sakat ya, gıcık aldım. O bir aşağıya bak, buraya bak.
Ver sendeki demirleri at bana.
Arkadaşlar bu etraf niye böyle oldu diyorsanız oyunu gerçek yaptım o yüzden.
At bakalım bana at.
Aynen. Ne?
At. Demirleri at. Topladıklarının hepsini at.
Dur bekle atayım, dur dur dur. Biftek var ya. Yiyeceğim mi?
Ver.
<clears throat>
Ölüyorum zaten.
Aa, şurada ne bu ne? Toprak ya, toprak gereksiz abi ya. Toprak, her tarafta toprak var. Evet. Geri yatabiliriz.
Kardeş süremiz bitti.
Ne?
Dakikalık süremiz oldu. Ne yapalım? Bitirelim mi videoyu artık?
Bitirelim mi, ne yapalım? O zaman şöyle yapalım. Ya arkadaşlar zaten şey yaptık. Yolu açtık. Mağarayı bulduk. İşte ikinci bölümde bunları yapacaktık zaten. Hatırladığıma göre. Bir de zaten
Burayı kapatalım bir.
şey ya. Kapat orayı aynen. Mağarayı bulduk işte. İçine gireceğiz 3. bölümde. İkinci bölüm, birinci bölümden demiştik mağara yolunu yapacağız falan diye galiba hatırlıyorsam. Veya mağaraya gireceğiz demiştik.
Evet. Yolu yaptık, tamam. Bakalım şöyle.
Al kardeş, bu da senin olsun ya. Sana bir pantolon vereyim.
Ver ver.
Al giyme ama şimdi. Diğer bölümde giyeriz. Süresi başlamaz.
Oo, güzel durdu baksana. <laughs> Şunları katalım şuraya. Arkadaşlar işte yaptık iki şey. Yolunu bulduk. İşte şeyler meyler çıktı. O böceklerin ismi ne ya?
Kardeş bana bak.
Güzel oldu, güzel. O böceklerin ismi ne?
Diyorum ki vallahi.
Bilmiyorum ya. Şunu şeye katak ya. Bunu buraya katak da. Onları buraya kat bak. Ben sana söyleyeyim. Sandığa kat. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kesiyoruz. 3. bölümde devam edeceğiz.
Evet.
İsimlerimiz değişti. Çünkü skin yükleyek dedim. Ya benim skin böyle orman skini gibi. Orman skini gibi diyorum yani şey. Ormancı bir skini var. Aynen. Ya bununki de çocukça bir şey. Olsun. Genç. Neyse arkadaşlar, 3. bölümde görüşmek üzere. Madeni bulduk. Vesaire vesaire.
İyi işte, iyi günler.
Aynen. İyi günler.